Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Forest'ın ikinci bölümüyle karşınızdayız. Biz hemen başlayalım. Sen neredesin? Yoksa ben mi körüm?
Ben buradayım şu an. Sen yukarıdasın bak. Anam yandım. Anam anam.
He, gördüm şimdi. Şimdi gördüm seni. Tamam.
Tamam. Şimdi ev aramalık bir yer bulalım. Bu evi kırıyorum. Hatta ne verdim lan?
Ne oldu be? O ne öyle?
Evi, hadi gidelim.
Abi kırdım da nasıl kırdım o tane?
Şeyle döverek kırdım onu ya. Hadi gel.
Tamam. Geliyorum.
Bir tane küçük ev yapalım.
Şu yaprakları keselim, birazcık malzeme toplayalım buradayken hazır.
Aynen ormandan geçerken onu yapalım. Bende çubuk var mı? Çubuk full bende.
Bende full değil sanırım. Aynen değilmiş.
Yerde var. Dur, alıyorum.
Ben şöyle birazcık daha toplayayım.
Tamam. Evi nereye yap?
Sonra
Yukarıda kabile var bak.
kabile.
Hı hı.
Şu an senin yanına doğru geliyorum.
Neredesin? Gördüm seni. Gel.
Daha ikinci, daha birinci gündeyiz.
Şöyle sahil
Şimdiden kabileye bulaşmayalım. Ben oraya, bende çakmak çıkarmış, kapatayım şunu.
kapat. Şöyle yukarı çıksaydık iyi olacaktı ya.
Ne yapsaydık?
Yukarı çıksaydık iyi olacaktı. Şuradan çıkalım, gel yukarı.
Geliyorum şimdi. Geldim. Bence bu sahil kıyısına yapabiliriz ya sanki.
Geldim. Şurada ileride bir yer vardı bak. Çok güzel bir yer vardı. Gel sahil kenarından gidelim. Orayı bulalım gel.
Dur, kuş kestim şurada 2 dakika.
Tamam.
Birkaç tüy almak için.
Oradan nasıl yapacağız onu dur bakalım.
Şu karşıdaki küçük adaya kurulalım mı?
<laughs> Tabii canım.
Canavarlar gelmez.
Burada dikkatli ol, aşağı düşme. Çok kenardan gittik ya.
Köpek balığı mı var?
Yok ya. Balığı yoktur herhalde.
İnşallah.
Yoktu galiba. Emin değilim.
Buradan nasıl geçeceğim ben?
Oradan zıplaya zıplaya gel. Lan düşme aşağı. Allah düştü ya.
Nerede, nasıl kurtaracağız şimdi buradan?
<laughs> Aşağı atla aşağı.
Atlamayacağım.
Anana aşağısı da çok derin şey derin diyorum. Şey
Şimdi buradan ben çıkışın yolunu bulacağım.
dur geliyorum geliyorum.
Çıkıyor mu? Çıkıyorum, tamam çıkıyor.
Ben de atladın atladın abi.
Çıkamadım.
Gel.
Ben bir kıyıya doğru yüzeyim dur. Neyse tamam, köpek balığı diye bir şey yokmuş, hayırlı.
Yok yok.
Tamam.
Gelsene oğlum bu tarafa.
Ha, oraya doğru mu geleyim?
Nereye gidiyor? Evet bu tarafa doğru direkt şeye gidelim. O tarafa doğru gidelim. Yani gideceğimiz tarafa doğru gidelim. Zaten buradan çıkış yok baksana. Köpek balığı vardı galiba ya.
Ama ilerleyince vardır ya, şimdi değil.
Vallahi hiç bilmiyorum. Ama vardı sanki. Böyle hatırlıyorum ama dur bakalım. Bak göreceğiz.
Umarım yoktur ya.
İnşallah, inşallah yemez. Burada çantayı da alamayız ha.
Katana da kaybolur sonra.
Yok katana durur herhalde. Yok ya durmaz durmaz. Katana matana hiçbir şey hak getire.
Senin kaç kemik zırh var?
3.
Benim de 3. Tamam, iyi. Can ne kadar?
Şu an full.
Benim full değil.
Oğlum ben sana dedim hap iç diye.
He, hap içecektim ya, dur ben onu unuttum.
Hiç bakamam. Burası nasıl güzel mi lan?
İşte ta
Güzel mi burası?
bakayım.
Tam tam su kenarı. Şöyle ortaya tam kuruluruz. Ne diyorsun?
Olur ya.
Haydi.
Balık aldım.
Süper. Şuraya bak bir tane ben ev taslağı yap buraya şeyden. Barınaklardan.
Tamam, ben yapacağım onu.
Hangi küçük ev
Sen bir kamp ateşi falan yap.
kamp ateşi şeyli bu ateş çukurunu yapıyorum buraya.
Tamam, ne yapalım? Küçük kabin mi? Kütük ev mi?
Şey küçük ev çok çoka benziyor ya çok şey. Neyden o çok büyük.
O zaman küçük kabin yapalım.
Bakayım. O da olur. Küçük kabin yapalım ilk önce. Sonra büyütürüz nasıl.
Tamam, iki tane mi bir tane mi şimdi, hangisi?
Bir tane yap ya. Uyumak için sadece.
Tamam, şimdi ağaç kesmeye gidelim. Ben de dur şey yapayım dur. 2 dakika save alma noktası yapayım bir tane küçük.
Yok la bu zaten sev alma noktası bu işte.
Tamam, hemen ağaçlar kesmeye başla.
Aynen. Yakındaki ağaçları kes bitsin.
Sonradan etrafına duvar çekeriz buranın.
Aynen.
Ne kadar zormuş bunun şeyini kırmak ya.
Ben taş ekleyeyim dur 2 dakika şuradan. Şunu. Taş eklenmiş zaten. Sons of the Forest'ta bu arada şeyi çok güzel yapmışlar. O ev yapma şeyi var ya.
Hı hı.
Onu çok iyi yapmışlar orada.
Aa, onda güzel ya.
Ama sonu birazcık kötü olmuş ya onun.
Sonu çok anlaşılmaz olmuş. Ben anlayamadım.
Onu 3. oyun çıkarırlarsa bağlarlar bir yere onu.
O zamana kadar ne abi onu mu bekleyeceğiz?
Onu da parayla alın. Sonu orada öğreneceksiniz ne olduğunu tam olarak.
Tabii canım. Ben yemek yemem lazım ya.
Benim anlamadığım
Oo, bende bir tane et var et. Dur.
hani bizim Gucci çocuk var ya, Gucci çocuk.
Hı hı.
O ne alaka? Ben onu anlamadım daha çok.
Vallahi. Taşın var mı ya bir tane?
Var. Ben balık pişiriyorum dur.
Onu yapsana onu. Bende var yemek var da şey yok.
Ayak koyuyordum ha.
İki tane tavşan var bende ya. Oo. Ay,
Hop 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 hop. Kuş avlıyorum.
ne oldu?
Kuş avlıyorum ya.
Tamam. Bu oldu mu bu arada? Olmuş. Çok güzel. Bir sev alalım. Ben aldım.
Tamam ben de alayım.
Bir tane yemek yiyeyim.
Slot 5'e aldım.
Tamam. Şuradaki ağaçları biraz daha keselim.
Yemek var burada. Yemekleri ye bence.
Ben yedim. Sen devam et.
Ne yapayım, hepsini yiyeyim mi? 3 tane yemek var.
Şey çantanı alabiliyordun onları. Nasıl alıyordun? Dur bakayım.
R tuşuyla belki. Ya da C tuşuyladır. C'yi dene.
Yo bunda alamıyorduk onu ya.
Yiyelim hepsini direkt.
Yiyeceğiz, yiyeceğiz mecburen.
Sonuncuyu da sen ye. Benim açlık full zaten. Hop hop. Yukarıda tüy uçuyor.
Aldım. Şey yapıyorum. Neydi adı? Bir şöyle duvar yap bir tane de küçük şey yapalım.
Küçük et taşıyabilir misin o tam? Küçük ete alanın var mı?
Bilmiyorum ki. Bakarım şimdi.
Bak bakayım onu. Sandık mandık yok mu ya bunda hiç?
Sandık bilmiyorum. O olması lazım aslında diye hatırlıyorum ama emin değilim.
Bakayım.
Depo. Kemik sepeti var. Zırh rafı var. Aynen, küçük dolap diye bir şey var. Küçük dolap.
Aynen aynen. Şey vardı çünkü yanımızda.
Küçük duvarı nasıl yapıyoruz?
Nasıl yani?
Özel duvarlar mı diyeceğiz?
Şu duvarlardan yapacağım. Bak.
Bunlar mı?
Şöyle ben bir çizeyim göstereyim sana. Bak.
Bu mu? Baksana. Bak bakayım.
Bak şu an çizdim buraya bir baksana.
Çiz.
O değil o değil bak bu. Şu an bendeki.
Tamam dur. Bakayım.
Neyse ben şu an şey yapıyorum. Taslağı oluşturuyorum. Şey.
Ben birazcık ok üreteyim şurada 2 dakika.
Tamam. Hatta bu şeyi de göleti de şeye alıyorum. İçeri alıyorum.
Vallahi gölet önemli.
Aynen. Buraya yapılmıyor. Niye? Ağaç olduğu için olabilir.
Oy, bende fazlasıyla tüy birikmiş ya.
Buraya yine yapamıyorum. Ben şöyle yapalım.
Tamam, bir tane tüyüm kalana kadar harcadım bütün tüylerimi.
Tamam.
Kütük kesmemiz gerekiyor mu?
Aynen.
Tamam, ben şöyle şuraya doğru atıyorum o zaman. Şöyle. Duvarları bir kısmı halletmeye başladık. Etrafı duvarlar çekeceğiz. Burada birden üçten fazla üç tane var sanırım.
Tamam. Bunlar küçük etler zaten yiyorum. Şu an tamamım ben. Onu da sen ye.
Ben de tamam şu an. Suyun nasıl?
Tamam sen suyum güzel. Suyum hiç bitmedi.
Benim tükenmişti, ben bir tane sodayı gömdüm.
Tamam soda.
Bence
Hı.
neydi o su toplayıcı var ya, ondan yapalım.
Tamam onun için kıyıya inmemiz lazım.
Ne için? Niye?
Şey neydi onun adı? Kaplumbağa bulmamız lazım.
Oha.
Benim karakter kafayı yedi ya. Kendi kendine vuruyor. Ben bir şey yapmıyorum.
Yer yer.
Neyse bu dipleri sonra hallederiz ya. Boş ver. Kalsın.
Aynen ilk başta şu kapı ne hangisi peki?
Kapı bak hemen şuraya bak burada.
He gördüm.
Çubuklu olan.
Gördüm gördüm.
İçeridekileri halledelim.
Ben gidip birazcık balık kasayım şurada. 2 dakikada.
Tamam.
Balık değil kuş kastım.
Ulan suyun içinde ağaç mı çıkar anasını?
Batuhan abi.
Ne oldu? Kabile mi geldi?
Bak bak. Yok yok o değil bak.
Neresi?
Mızrağımın ucuna bak.
Aa balık.
Har bu ne ya?
Ne lan?
Şeyin içinde ağaç çıkmış.
Ha, kestim onu. Oha.
Ne oldu?
Kabile şeyleri geldi.
Geliyorum.
Yanında la zaten.
Dur bekle katanamı alayım bekle. Brother sen nereye gidiyorsun?
Hop geldi geldi geldi. Arkamda arkamda. Lan arkamda. Tamam benim enerjim nanay. Nerede daha devam var mı? Onlar öldü.
Bu bir tık canlı.
Tamam öldür. Nerede diğeri?
Orada bir tane daha var. Bu bende.
Nerede şerefsiz?
Burada.
Aa benim okum var onun üzerinde.
Kesiyorum.
Kes ben koruyorum seni.
Kestim. Okum burada al.
Tamam canım alabilirsin o kadar.
Tamam bunları şey yapalım şimdi bu bedenleri. Ölmemiş. Şimdi öldü.
Öldür öldür onu. Vur onu.
Enfeksiyonu önlemek için yıka diyor. Hemen yıkamalıyım kendimi.
Suya gir suya. Orada evin kenarındaki suya gir.
Hop. Girdim. Şu an temizleniyor muyum emin miyim?
Bir bak çık ya. Zaten orada şey gözüküyor. Neydi orada? Enfeksiyonun gidip gitmediği gözüküyor. Kenarda.
Sopa topladım ya. Abi.
Bir tane daha vardı. O nereye gitti la? Onu da öldürdük mü biz?
Bir tane daha mı vardı?
Yok da
O kaçmıştır herhalde ya.
kaçtı herhalde. Emin değilim.
Ben de şu baltamı alayım da şunları keseyim.
Yalnız İtoğlu itler iki tane zırhımı yedi ya.
Benim hiç yiyemediler.
Hadi yapma be.
Evet arkadaşlar, şimdi hemen mağaraya gideceğiz.
Takip et beni.
Tamam, takip ediyorum.
Şimdi şurada bir tane yer geçtik ya. Dur şunu da koyayım şuraya da. Boşa gitmesin.
Ben de koyayım şuradan bir tane alayım. Kılıcı elimde tutuyorum her şeye karşı.
Hı hı.
Malzemeler tam, çubuk, yaprak falan var sende.
Aa burada su var lan.
Tamam.
Ne oldu lan?
Kertenkele geçti, ona saldırdım ben.
Oğlum bana niye vuruyorsun ya?
Vurdun mu?
He. Buradan şöyle götüm götüm gidiyor. Aa Obra'a mı geldik lan? Vallahi Obra'a geldik.
Bilmem. Hadi O'Brien'e.
Obra'a geldik bak. Yok canım anasını gibi. Aa burada bak şey yapıyor. Neydi onun adı?
Bir şey ekledi benim de.
Aynen. Şimdi buradan dur bakayım. Gel. Şöyle gidip buradan böyle aşağı doğru ineceğiz.
Geliyorum.
Gel. Burada bir tane akarsu var.
2 dakika bekle, ben şurada bir stamina'yı fulleyeyim.
Tamam bekliyorum. Şöyle aşağı doğru ineceğiz. Şöyle. Ha bu kale, kabilenin içinde var bir tane mağara. Tamam orada mı?
Savaş açacağız yani.
Ha, direkt aşağıda inebiliriz. Sen bilirsin. Fark etmez.
Direkt aşağı mı inelim, savaşa mı başlayalım? Aa bak burada resim var, gel gel.
Bak.
Burada resim var. Bir de boya var.
Tamam. Boyayı aldım. Resmi aldım. O tabanca var.
Ben de boyayı aldım. Şimdi saldırmayacak mı kabile bize?
Hayır lan. Öyle bir şey yok. Kim diyor onu?
Ne işe yaradı peki bu boya?
Şey ya o. Hikayeyle ilgili bir şey işte.
He, anladım. Yavaş yavaş yürüyelim ki. Ne taraftasın sen?
Ben şu an arkanda kaldım galiba senin. Ama geliyorum.
Yaratık yok sanırım şu an tam olarak.
Yok yok sıkıntı yok şu an. Ama şey galiba.
Buraya da bakalım.
Şunlara bakalım. Bunlar giysi olması lazım ama.
Ha, ikisi de giysi arı. Geç geç. Kumaşları al.
Burada yok. Aldım.
Çubukları falan alamıyorum zaten ben. Sadece şeyi alabilirim. Patlat bunu da.
Ben de alamıyorum. Benzin galonları var burada. Nerede? Neyi patlatayım lan? Nerede?
Orada iki tane sopa var benim olduğum yerde. Patlat bunları.
Tamam gel gel boş ver. Şu an ihtiyacım yok. Ha, mağaranın girişini buldum gel.
Ortada mı direkt?
Şurada ileride.
Hazır hiç kimse yokken hadi gidelim. Avlanmaya çıkmışlar sanırım.
Hadi gel. Herhalde. Gel burada bak bir tane yolcu var. Bunu yazalım. Deftere. Aynen. Bunu şuraya bir bakalım. Bak orada da bir tane yolcu var.
Ben susamışım bir tık.
Ben de susadım ya. Bir şeyler yapacağız ona da şimdi. Oo geldi geldi.
Oo.
Geldi de bunlar basit. Lan lan ne oluyor lan? Oha oğlum bana vuruyorsun bana. Hey. Canımı mahvettin lan.
Nasıl ya?
Bütün canım bitti oğlum. Öldürüyordum neredeyse.
Bunlar niye mal mal gülüyor?
Bilemem. Hemen şuraya ateş yakıyorum.
Yak yak. Biz zırh falan yapalım.
Aynen. Yoksa aşağıda bitirirler bizi.
Ben bir şey daha bir şeyler topluyorum etraftan.
Tamam. Dinamit falan vardı galiba bir yerde. Oralara bak. Bulursan haber ver.
Tenis topu buldum.
Yok o iş görmez.
Halatın varsa şu halatı alsana. Halatın yoksa yani.
Bakıyorum. Nerede halat?
Orada.
Yok. Halatım varmış. Alamıyorum.
Oh. Soda buldum.
Ne oldu? Geliyorum. Acayip acayip suya ihtiyacım var.
Yanlışlıkla şey kafası aldım ama.
Ne?
Dinozor kafası.
Tamam, onları almaya yapacak bir şey yok. Alamıyorsak. Ha burada şey var. Dinamit şeyler var.
Aldım.
Oha ne oluyor? Biri bağırıyor.
Ha orada bak orada.
Bir tane mi?
Oo hem de
Ne?
etrafta kol takmış yaratık.
Tamam yap. Onu o gitti. Manyak herif gitti. Bağıra bağıra.
Kıyafet.
Şuralarda aynen.
Dinamit yine sanırım.
Gel gel burada da bir şey.
Dinamit buldum.
Geliyorum. Nerede?
Orada.
Onları ha. Dinamit değil onlar evet. Hemen gidip inelim hadi artık mağaraya gel.
Tamam ben de bilgisayar çipi aldım birkaç tane. Gel gidelim artık.
Tamam.
Artık gidelim.
Full onlar ya. Aşağıda sanırım bir şey yok zaten. İniyorum.
Ben de iniyorum. Şey, shift'e basılı tutacaktım değil mi?
Aynen.
Tamam indim. L'ye basıyorum. Hayır, flashlight'ı yakma dur. Çakmağı yak, çakmağı. Hayır, evet. Neredesin sen?
Buradayım. Gel harita burada. Harita burada.
Harita orada mı?
Evet. Evet burada gel. Artık M ile açabileceğiz haritayı.
Çok tabii hiçbir yere keşfetmemişiz olarak gösteriyor ama neyse. Bu ne?
Aynen daha keşfetmedik. O da pusula.
Pusula da buldum.
Aynen.
Oy.
Aynen.
Dibine iniyoruz mu mağaranın? Hikaye notu buldum. Bunu al hemen. Hemen bunu al. Hemen al. Hemen al.
Alıyorum. Aldım.
Ne diyor anlamadım ama.
Norwegian Wood.
Okuyamadım tam olarak, dur.
Power. Tamam.
İlerleyek mi yoksa?
Burada bitirelim. Bir sonraki bölüm gideriz, ineriz buraya. Burada kalırız.
Tamam.
Hatta bir şey, dur bir hemen bir çadır yapalım.
Çadır yap, çadır. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.